Askeri çok, yavrusu çok. Şimdi bir çıta eksiltirsek çalışma alanını daraltacağız abi.
Hı hı. Tamam, alt üstü olarak kalsın. Evet, bakıma devam. Evet, videoyu arkadaşlar uzun olursa biliyorsunuz bazen sıraya koyuyorum 1, 2, 3, 4, 5 diye. O şekilde takip edersiniz. Her gün arka arkaya atıyorum. Çünkü 10 dakikalık falan sıkmıyor insanı. Eğer çok uzun süre olursa biliyorsunuz yani sıkılıyoruz izlerken. O yüzden her gün 10'ar dakikalık videolar şeklinde atıyorum. Uzun olursa.
Günlükler var abi orada. Ama biraz da soğuk yani, fazla açmayayım diyorum. Kapalı.
Hı hı.
Bunda polen durumu nasıldı abi? Bunu alsak.
Daraltalım mı diyorsun? Zaten bunda polen yok abi.
Var abi. Tamam.
Sen bir takoz daha getir abi. Yalnız giriş delikleri daraltılmamış, gördün değil mi? Zayıf arıları ne kadar iyi daraltırsan o kadar iyi olur abi.
Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar bu iki çıta olarak içinde arı yoğunluğu fazla olursa bu iki çıtada ana arı daha güzel yavru atıyor. Ve böylece kapalı yavrusu, tamam mı? Çok bir şekilde bu bizim bu salkıma girmiş oluyor.
Yani 6-7 çıtalık o kadar önemli değil de 2 çıtalıklar, 3 çıtalıklar önemli abi.
Hı hı.
Ne kadar iyi daraltırsan o kadar iyi. Mesela onu daraltmadım. Diyecekler ki belki yani onu da niye daraltmadın? Kışın zaten fazla çalışmayacak diye ama hala bal geliyor. Çalışsın, sorun değil.
Hı hı.
Ve hala güzel yavru atıyor. 4 çıtada yavru vardı abi.
Evet. İşte biz o yüzden arkadaşlar böyle yavaş yavaş daraltıyoruz.
Arı yoğunluğunu görüyor musun? Orada bile geziyor. Bak güzel sıkıştırmışsın bunu abi.
Hı hı.
Değil mi?
Evet. Hiç ellemeye gerek yok. İyice sıkıştırmış bunu.
İçeri mi alacaksın abi?
Balık toparlamaya çalışıyor oraya herhalde bak. Şey kalmamış.
Bence şey yapmayın, ellemeyin. Onu alacaksan al da. Fazla çıta verme.
Yok da vermeyeceğiz abi.
He.
Dursun dersen dursun. Biraz açıvereyim bunu.
Aç abi.
Yalnız şeyin varsa sıkıştırma takılı bunu ortalayalım istiyorsan.
Var abi.
Değil mi Ayhan Bey?
Evet.
Giriş deliği çok ters yönde.
Giriş deliği evet şurada. Şöyle çekeyim giriş deliğini. Getir abi getir. Getir. Getir daha.
Bak buradan da göster abi arı yoğunluğunu.
Güzel. Biraz daha ekledim tamam. İyi. Tamam ortaladık.
Yalnız önlerini daraltman lazım abi giriş deliklerini. Hep açık kalmış.
Onlara.
2, 5. Bu taraf biraz zaten az.
Nasıl yapışmış abi?
Tahta olunca zor kayıyordur İbrahim.
Evet. Görüyor musun altı nasıl propolis var.
Hı hı, ondan yapıştırmış orayı. Evet, propolis yapmış.
Bunu aldık abi.
Şurayı.
Belki de 3 tane şu yüzde bilmiyorum bakalım. Bal polen. Açık bal görüyorsun değil mi? Çok güzel bal geliyor hala bak.
Şöyle gelirse. Dur bekle hatta.
Görüyorsun değil mi?
Tabii tabii. Göz kışın
Bak. Soktuk. Tırnağımın içinde soktu gördün mü?
Çok açtır ha.
Evet. Kolay kolay ben of demem ama delirtti.
Anar orada geziyor.
Bak. Görüyorsun değil mi balı? Onun için diyorum yani hala ana yavru atıyor. Ama bak attığı yere de çıkan yere de bal atıyor. Onun için fazla da sıkıştırmak da istemiyorum. İyi olan arılar yani. Bu arı biraz saldırdı be.
Evet yani şöyle 5-6 çıtalık aralarda fazla şey yapmıyoruz, sıkıştırmıyoruz. Şu tarafa mı geçeyim?
Duruma bakalım belki.
Evet burada biraz daraltma yapmamız gerekiyor gibi ama.
Şunu alabiliriz.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Bir işte aldık mı buradan biz?
Orhan bir çıta aldık mı buradan biz? Almadık herhalde. 5 ha aldık ya. 5 demedim ben buna.
Aldık aldık aldık.
5 de dedim galiba.
Aldık abi.
Çok güzel polen var bunda.
Bak şurada duvar görüyor musun?
Evet.
Ne diyorsun Orhan Bey, sana bırakıyorum. Daralt dersen daraltacağım. Daraltma dersen bence durumu iyi gibi.
Bir dakika abi.
Gerek yok. Hı? Daha tarlacısı da var onun. Bak.
Yani belki onu alabiliriz, belki alabiliriz ama o taraf nasıldı?
Bak yani.
Ha, yavru var galiba orada.
Bal var abi bak. Güzel bal var.
Şurada sanki polen var.
Bal var abi. Bence daraltmayalım diyorum.
Tamam.
Siz?
Abi maskenin içine şey girdi. Şunu çıkartayım.
Tamam. Vallahi ben olsam daraltırım. Bir tane daha alırım çünkü iyice sıkışık olsun. Ben bu şekilde fazla şey oldum, hoşuma gitmiyor ya. Açık olduğu zaman.
Kendisine bırakıyorum abi.
Şurası mesela bakın, şurası şöyle boş. Yani buradaki arı oraya gitsin.
Ya onu öyle düşünme bak. Bak boş diyorsun da bak bak bak. Bak abi bak.
Heh.
Bu 4 çıtalık bir arı. Ve kalabalık değil mi? Bu salkıma zaten kolay kolay girmeyecek de bak. Şuralar hep bal olduğu için araya aşağıda geziyor. Tamam mı? Balını buraya yapsın. Daha hali.
Hı hı.
Daha önümüzdeki hafta da bakabileceğiz. Ben olsam balını dolursun biraz da. Koy köşeye. Sür.
Hı hı.
Bence 4 çıta bana, bence bu iyi.
Tamam.
Bu benim görüşüm tabii.
Olur olur. Zaten bal geliyor. İbrahim dedi olur arkadaşlar.
Hani bal gelmese tamam al diyeceğim de.
Aynen gelecek hafta tekrar şey yapılabilir. Sıkıştırma için alınabilir eğer çekilirse arı. Çünkü daha havalar burada güzel gidecek bu hafta. Belki haftaya pazar günü de bir şöyle bir video çekebiliriz. Evet, bunu da sıkıştırdık. <clears throat>
Bunun şeyi nasıl abi? Yavru durum falan.
Güzel abi.
Güzel. Orada yavrusu iyiydi.
İki sayı abi.
Evet, bakın burada iki tane çıtaya düşürmüşüz. Sağlı solu sıkıştırmışız.
Şu ballı şöyle bir kenara tut abi. Bence hiç kurcalamaya gerek yok bunu.
Evet, gayet güzel bakın. Arı iyi.
Bal durum nasıl abi? Açmaya gerek var mı?
Şöyle. Şöyle.
Arısı güzel.
Açıkta bal var mı?
Var.
Açıkta burada da var abi. Yani sen bilirsin.
Kıyıda durmaya devam etsin abi. O zaman açıktakini çekerlerse çeksinler.
Ha, olabilir.
Şöyle bak şu tarafa var.
Ha.
Bu tarafta da var aynı şey.
Tam koyuyor abi bunu. Haftaya alır. Gerçi Ayhan Bey hiç koymuyor ama
Ben koymuyorum. Evet, aynı.
onları
Yani ha, çok büyük fark olur mu? Yok. Çok büyük fark olmuyor ya.
Şuna baksana abi ya. Acayip şey var.
Evet, salyangoz çok ya bizim burada. Evet, bakalım bu nasıl? 2-4 çıtamız.
Evet. Bu da nem yapmış abi ya. Baksana ya.
İbrahim, burası biraz şey ya.
Evet, çok nemli.
Portakal bahçesi ya. Burada fazla nem yapıyor.
Nemli.
Nem olayı burada fazla. Çünkü saat 11'e kadar falan yerler ıslak. Hele bir de böyle güneş yoksa nem olayı fazla oluyor.
Bal. Son
Bu da normal gibi ya.
çıta da kalabalık yani abi.
He, sıkıştırmaya gerek yok gibi.
Niye ama?
Çünkü gayet yoğunluğu iyi.
Bak çıkan yerlere şey yapmış. Bal atmış.
Her çıta üzerinde şey var.
Hala güzel bal geliyor yani. Bunu sıkıştırıyoruz abi işte. Niye diyeceğim?
Hı.
Bunda birkaç yavru çürüklüğü var gibi böyle. Yavru çürüklüğü demeyeyim de.
Çıkamayan arı mı var?
Çıkamayan arı var. Bunu biraz sıkıştıralım biz. Değil mi?
Olur. Varsa sıkıştıralım.
Bak, öyle görünce hemen ne yapacaksın? Kalabalıklığına bakmayacaksın.
Şöyle göstermeye çalışayım.
Al al. Alma abi.
Yavrum var.
Yavru varmış bunda ya. Şu son depoya bakalım abi. Onu alalım.
Evet. Yavru gördü. Günlük yavru.
Hah.
Burada günlük yavru varsa.
Kovanı değiştirsek aslında iyi olur ya.
Değiştireyim mi abi?
Hı?
Çok şey var. Bir yerde su almış ha. Bu kadar önemli değil bu. Bence. Bak.
Nemlenmiş.
Su almış abi bir yerden.
Evet, kovanı değiştireceğiz. Bunun iki tarafında mı yavru var? Evet, aktarmayı yapıyoruz.